Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, uzun aradan sonra ayar yeni ayar evine geldik. Orhan Usta'nın yanına. Ben şu anda kameradayım. Kamera, ar, kameraman arkadaşımız bugün firar etti. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün e, ayar evine e, yola çıkmak üzere hazırlandık. E, evet arkadaşlar. Paladyumumuz bu şekilde e, porselen kabımız içine aldık. E, orada kuruttuk ve bir poşetin içine koyduk arkadaşlar. Evet, yeni ayar evine doğru yola çıkıyoruz. Sizler için e, bunda gerçekten paladyum var mı yok mu? E, Orhan Usta'ya teslim ederek e, bu şekilde videomuzu son e, bu paladyum e, kaplama e, videosunu son olarak e, bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, e, ben de sizler gibi merak ediyorum. Acaba e, yaptığımız e, işte e, paladyum çıkartabildik mi ve ne kadar çıkarttık? E, tabii e, bu da önemli. Evet, e, güzergahımız şöyle Taksim, e, Taksim güzergahından Gümüşsuyu'na inerek oradan e, Kabataş Tramvay ve Eminönü e, bölümünden devam ederek arkadaşlar Sultanahmet İkili Taş ve e, Çemberli Taş'tan bir gezi olacak. E, güzel olacak aslında. Kameraman arkadaşımız e, sen de gezmiş olursun bu arada. Vaktin varsa tabii. E, bu şekilde e, yeni ayar evine doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Evet, kameraman arkadaşım hazırsan e, yola çıkabiliriz. Evet arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, uzun aradan sonra ayar yeni ayar evine geldik. Orhan Usta'nın yanına. Ben şu anda kameradayım. Kamera ar, kameraman arkadaşımız bugün firar etti. Ee, evet. Ee, kolay gelsin Orhan Usta.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyidir, iyidir. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz valla. Ee, biz paladyum için biliyorsun birkaç saat önce bırakmıştım ben e, paladyumu. Paladyum çıktı galiba.
Evet, paladyumu hazır. Siz gelene kadar hazırladık. Sizin getirdiğiniz numuneden çıkan bu has paladyumumuz sıfır nokta sıfır
Sıfır nokta, ha, çok düşük çıkmış.
sıfır beş yüz elli.
Evet, yani kaplamadan zaten bu şekilde çıkar.
Evet ama
Bir
saftır bu, dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz paladyum haline getirdik.
ha anladım. Bir şey e, kağıdın üstüne koyabilir miyiz Orhan Usta onu? E, daha net bir şekilde görelim. Yani bu bayağı bir çabadan çıktı ama e, kaplama tabii normalde kaplamadan zaten
Bunun oksijenle erimesi gerekiyor. Bu şekilde yeterli ısıya çıkmadığı için
e, evet bu şekilde anladım.
bu şekilde yaptık.
Tamam, sonuçta yani çıktı.
Şimdi evet evet paladyumu, evet, paladyumu elde ettiniz yaptığınız çalışmadan.
Sonuçta sonuçta sonuçlanmış oldu ama çok az. Peki, teşekkür ederiz çalışmalarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyorum.
Başarılar dilerim size yayınlarınızda.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, üç bölümlük paladyum kaplama nasıl işlenir videomuzun da sonuna geldik. Ayar evinde çıkan örnek farkındayım çok az. Nikel bazlı olduğundan dolayı arkadaşlar paladyum oranı çok az, onun farkındayım. Yani kiloda yüz gram bir şey değil, kiloda yarım gram gibi bir oran demektir bu da. Tabii ki bu az ama e, size burada e, bu oranın azlığı önemli değil, size yolu göstermekti buradaki amacımız. E, daha çok e, paladyum nasıl işlenir? E, siz e, endüstriyel alanlarda e, kendinize daha çok malzeme seçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, sadece e, Atıklar elektronikte yoktur. E, paladyum, platin, platinyum gibi malzemeler endüstri alanlarında da birçok malzeme vardır. E, siz kendiniz bunları araştırarak bulup e, işleme yöntemlerini de biz size burada e, nasıl işleneceği hakkında, nasıl test olacağı hakkında e, yardımcı olmaya çalışacağız. E, bizi takip edin arkadaşlar. E, sitemiz şu anda yapım aşamasında. Hala arkadaşlarımız e, site için çalışıyor. E, ahmetçe nokta com e, sitemiz. E, mail adresimiz açıldı arkadaşlar. Bu arada bize mail atabilirsiniz. E, beğendiklerinizi, beğenmediklerinizi, e, düşüncelerinizi bize, düşüncelerinizi bize yazın arkadaşlar. info et ahmetçe nokta com e, adresine e, düşüncelerinizi e, yazabilirsiniz. E, projelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.